Fizik dünyasından herkese merhabalar. Bu derste termodinamik süreçlerde iş üzerine duracağım. E, termodinamik süreçlerde iş dediğimizde e, veya bu termodinamiğe makroskobik olarak baktığımızda yani bizim boyutumuz ve daha büyük boyutlarda, mikroskobik atom ve molekül boyutunda değil, bir sistemin durumu basınç, hacim ve sıcaklık ve iç enerji değişkenleriyle açıklıyoruz. Genel olarak biz bir sistem dediğimizde bunlardan bahsediyoruz. İş, gaz gibi hacmi değişebilen sistemler üzerine yapılır. Bu manada iş dediğimiz buradaki iş, gaz gibi hacmi değişebilen sistemler üzerine yapılan işten kastediyoruz. Yani normal hayatımızdaki veya başka iş değil. Bu silindir üzerinde hareketi, bakın pistonlar örneğimizde. Bu harekette gaz üzerine yapılan iş. Silindirik bir kapta hareket ettirebilir piston düşününüz ki burada örneği var. Bu pistona bir kuvvet uygulayarak yavaşça gazı sıkıştırdığımızı farz edelim. Pistonun yer değiştirmesi, tabi yapılan iş kuvvet çarpı yol olduğu için J yani yukarı düzlemde olduğunu gösteriyor. Kuvveti çarpı ne kadar yer değiştirme, bununla iş bulabiliriz. Tabi burada kuvvet normal kuvvet değil, basınç kuvveti. Buradan basınç kuvveti olduğu için basınç çarpı yüzey yazdığımızda burada gazın hacmindeki değişim delta V değişimidir. Delta V dediğimiz şey hacimdeki değişim alan çarpı alınan, işte buradaki alan çarpı yüksekliktir hacim. Bu yüzden gazın üzerine yapılan işi biz delta V dersek P çarpı delta V olarak elde ederiz. Eksi olarak. Neden eksi? Çünkü gaz üzerine yapılan iş olduğu için. Gaz sıkıştırılırsa delta V negatif olur. Yani gaz üzerine yapılan iş pozitiftir. Yani burada e, ne bakın delta V negatif olduğu için ikisi negatif negatif pozitif yapıyor. Burada tabii bir, e, biraz normal hayat, e, önceki yaptığımıza göre baktığımızda gaz sıkıştırırsa yapılan iş pozitif diyoruz. Gaz genleşirse e, yapılan iş negatif diyoruz. Başka bir deyişle e, burada pozitiflik ve negatiflik Mesela yeryüzünde hareketi düşündüğümüzde biraz tersiymiş gibi düşünebilirsiniz. Yani ne demek istiyor? E, gaz üzerine iş yapıldığında pozitif, aslında yer çekimi iş yaptığı zaman pozitif, yer çekimine karşı iş yapılırsa negatif diyorduk biz mekanikte. Burada gazın yaptığı işi pozitif, gaz üzerine yapılan iş ise negatif olarak adlandırılıyor veya veriliyor. Sebebi ise bu genişlemenin negatif veya pozitif olmasına göre, yani aşağı yönde olması, yukarı yönde olması, şu kuvvete göre baktığımızda bundan kaynaklanan bir durum. Dolayısıyla eğer hacim sabit kalmış olursa, yani burada bir hacim değişimi yoksa yapılan işte sıfır olmuş olur. Ama genel manada baktığımızda biz bunun integral aldığımızda toplam yapılan işin V'nin e, P çarpı delta V'nin negatifi integral olarak söyleyebiliriz. Yani integral tabi alınan yol e, belli bir farklı düz değilse P V dediğimiz ikisinin çarpımının integralini, tabi P genellikle basınç sabitse burada integral almak P'yi dışarı çıkararak daha basittir. Sadece hacim değişimini e, son ve ilk hacim şeklinde integralini almak daha basitleşecektir. Dolayısıyla P çarpı V aslında bize P V grafiğini çizdiğimde ikisinin altındaki alanın yapılan işe eşit olduğunun söyleyen bir gösterge oluyor. Yani sürecin her basamağında P V diyagramı ve grafiği dersek basınç ve hacmi biliyor isek biz grafik olarak bu basınç ve grafikleri çizdiğimizde grafiğin altındaki alan yapılan işi vermiş olacak. Evet. Bu sistem, bu ister basınç sabit kalsın ister kalmasın her zaman doğru. Yani buradaki basınç sabit kalsın, hacim değişsin, farklı farklı grafikler olsun bizi ilgilendirmiyor. Bize bir bu gazın hareketiyle ilgili basınç hacim grafiği vermişse bu grafiğin altındaki alan e, bize alınan yolu veriyor. Şu alan alınan yola bağlıdır, pardon. E, alandan alınan alan bize yapılan işi veriyor. Şimdi doğru oldu. Alan yapılan işi veriyor. Tabi burada işe şu şekilde farklı farklı gitmeniz yapılan işi de bakın farklı alanların şu şekilde giderseniz farklı alanları elde edersiniz. Yani iş alınan yola bağlı olmuş oluyor. Burada e, birkaç farklı yollardan bahsedelim. Mesela birinci grafiğimizde Ee, bakın ikinci ve üçüncü grafiklere bakalım. Hepsinde ilk basınç, son basınç aynı, farklı yollarla hareket ediyor. Yani hacim ilk hacimden son hacime sabit basınçta sonra geliyor. Sonra basınç değişimi oluyor. Önce sabit hacimde sabit hacimde basıncı değişiyor. Sonra basınç sabit kalıyor. Ya da bu şekilde gidiyor. Üçünde de ilk ve son hacimler veya basınçlar aynı. Ama işler farklı farklı. Çünkü alanlara bakarsanız buradaki alan yapılan işi verdiği için hangisinin alanı büyük? En fazla yapılan iş B'de oluyor. Yani biz yapılan iş e, eksi P çarpı V F eksi V I dersek sadece şurada alan var. İkisinin birinci P V grafiğindeki alanı bulmuş olacağız. İkinci durumda yine benzer son basınçtan bakın şu basınç değerinden iki, ilk, ilk bas, e, hacimle son basıncın farkını aldığımızda negatifi yapılan işi e, bu da e, bu şekilde tabi düzgün bir üçgense alan bulmak daha kolay ama değilse biraz daha integral işlemi gerekiyor. Yani alan integralle bulunması gerekir. Burada var, sabit olduğunu varsayarsak iki tanesinin şu bölgeyle şu bölgenin toplamının toplam yapılan işe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz husus e, aynı P V grafikleri, aynı P ilk basınç ve son basınçlar, ilk hacimler ve son hacimler aynı olsa da yapılan iş farklı yollarla yapıldığında farklı değerlere sahip oluyor. Esas burada vurgulamamız gereken nokta iş alınan yöne bağlıdır. Buna göre P V grafiğini çizip alanı bulmamız gerekiyor. Evet. E, termodinamik süreçlerde yapılan işi ve P V grafiğindeki alanın işe, yapılan işe eşit olduğunu söyledik. Bundan sonraki konumuz termodinamiğin birinci kanunu olacaktır. Herkese iyi günler.